Besmeleyle çıktım yola. Selam verdim sağa sola. Ey benim güzel dostlarım, iftarınız mübarek ola.
İdi Şerif Ramazan ve hamma şuma mübarek boşad. Ramazan bayramınız mübarek olsun.
Herkese hayırlı bayramlar diliyorum. İnşallah hapisteki çocuklar da özgür kalırlar ve aileleriyle mutlu bayramlar yaparlar.
Eid mübarek barkada salla.
Herkese Ramazan bayramı mübarek olsun.
Herkese bayramını kutluyorum. Koronavirüs olsa bile inşallah bir dahaki bayramlarımız koronavirüsüz olur. Sarılabileceğimiz, kavuşabileceğimiz bir bayram olur. Herkese tekrar bayramını kutluyorum.
Bayramınız mübarek olsun. Gezmeye ya da dışarı çıkamıyorsanız da yine de evde bayramınızı iyi geçirin. Annene çiçek vereceğiz. Görüşürüz. Görüşürüz.